FB gibiyiz. FB ne, Fenerbahçe mi? Ama ilişki sınırası beraber uyumak istiyor, sarılıyor, öpüyor, koruyor, kolluyor, seviyor mu? Cık, sevmiyor. Sevmiyor. Cinsel ilişki sonrası ona oksitosin salgılanıyor. Oksitosin başka birine sarıldı mı daha da artıyor. Demek ki bu adamın delirme, ondan sonra kudurma, stres, uyku bozuklukları, gerginlikleri ve öfke nöbetleri çok fazla olduğu için anası sarılmamış. Seninle hem sevişir, Fenerbahçe'yi anlamadım ne olduğunu bu arada, hem de sarılıyor. Sarılırken o rahatlıyor, içindeki duyguları sana veriyor. O gidiyor, o gittikten sonra sen deliriyor. Bu nerede diyor, tekrar geliyor, boşaltır, gidiyor.